E R P kullanım olgunluğu değerlendirmesi. E R P performansınızı ölçün ve iyileştirin. E R P kullanımını değerlendirmek, işletmelerin bu sistemden ne ölçüde fayda sağladığını görmesine yardımcı olur. Örneğin, etkili bir E R P kullanımı iş süreçlerini hızlandırır, hataları azaltır ve çalışanların verimliliğini artırır. Ancak sistem yetersiz veya yanlış bir şekilde kullanılıyorsa, süreçler yavaşlayabilir, yanlış verilerle çalışılabilir ve operasyonel aksaklıklar yaşanabilir. Peki, E R P'nin kullanım performansı nasıl ölçülür? Bunun birkaç temel yöntemi vardır. Kullanıcı memnuniyeti anketleri, çalışanların E R P hakkındaki deneyimlerini ölçmek için anketler yapılabilir. Bu anketler, hangi modüllerin zorlayıcı bulunduğunu ve eğitime ihtiyaç duyulan alanları belirler. Sistem loglarının incelenmesi, E R P sisteminin işlem geçmişi incelenerek hangi modüllerin ne sıklıkta ve ne kadar verimli kullanıldığı analiz edilebilir. Performans göstergeleri, K P I'lar, örneğin stok doğruluğu, sipariş hazırlama süresi veya üretim verimliliği gibi metrikler sistemin işletmeye olan etkisini ortaya koyabilir. Bu değerlendirme sürecinin sonuçları oldukça değerlidir. Örneğin, E R P kullanımı yeterince etkin değilse, kullanıcıların eğitimi için ihtiyaçlar belirlenebilir. Süreçlerde iyileştirmeler yapılabilir ve sistemden daha fazla verim alınabilir. Ayrıca, bu süreç işletmenin dijital dönüşüm hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynar. E R P kullanım olgunluğu sürecine örnek bir senaryo. Bir üretim firması, E R P sistemini beş yıldır kullanmasına rağmen beklenen verimliliği elde edememiştir. Süreç aksaklıklarını gidermek ve E R P performansını artırmak amacıyla bir değerlendirme yapar. Bu değerlendirme şu adımlarla gerçekleştirilir. Amaçların belirlenmesi, firmanın değerlendirme sürecinden beklentileri netleştirilir. E R P'nin işletme verimliliğine etkisinin anlaşılması. Kullanıcıların sistemi ne kadar etkin kullandığının görülmesi. Sistemdeki verilerin doğruluğunun analiz edilmesi. Veri toplama ve analiz, kullanıcı anketleriyle çalışanların sistem hakkındaki görüşleri alınır. Performans göstergeleri incelenir ve süreçlerin bekleneni karşılamadığı tespit edilir. Sorunların belirlenmesi, analiz sonuçlarında şu temel sorunlar öne çıkar. Eğitim eksikliği, çalışanların büyük bir kısmı E R P'nin bazı modüllerini yeterince iyi kullanamamaktadır. Eksik entegrasyon, E R P'nin üretim makineleriyle tam entegrasyonu sağlanamadığından manuel veri girişleri hata oranını artırmaktadır. Yetersiz yönetim desteği, üst yönetim, E R P kullanımını teşvik edecek adımları yeterince atmamakta ve yeni süreçler için yatırım yapmamaktadır. Çözüm önerilerinin geliştirilmesi, sorunların çözümü için şu adımlar önerilir. Çalışanlara modül bazlı E R P eğitimleri verilmesi. E R P'nin iş istasyonlarıyla entegrasyonu için M S yazılımının devreye alınması.
Üst yönetimin E R P kullanımını teşvik edecek ödüllendirme mekanizmaları oluşturması. Sonuçlar ve gelişim. Bu adımların uygulanmasıyla firma, E R P kullanımında ciddi iyileşmeler elde eder. Örneğin, sipariş teslim süreleri yüzde yirmi oranında kısalır. Üretim hataları yüzde on beş azalır ve çalışan memnuniyeti belirgin şekilde artar. Daha önce kullanılmayan modüller etkin bir şekilde çalışmaya başlar. E R P kullanım olgunluğunu değerlendirmek, işletmelerin bu sistemi ne kadar verimli kullandığını anlamak için etkili bir yöntemdir. Bu analiz, operasyonel süreçleri iyileştirmenin yanı sıra stratejik hedeflere ulaşmada da önemli bir rol oynar. Eğitim programları, sistem entegrasyonları ve yönetim desteğiyle E R P performansı artırılabilir ve işletmenin dijital dönüşüm süreci daha başarılı bir şekilde ilerletilebilir. E R P kullanım olgunluğunu ölçmenin yanı sıra E R P sisteminin kendisinin olgunluğu da değerlendirilmelidir. Sistem, zamanla değişen iş ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde sürekli geliştirilmelidir. E R P'nin esnekliği, entegrasyon kabiliyeti ve teknolojik yeniliklere uyum sağlama yeteneği, işletmelerin dijital dönüşüm süreçlerinde başarıya ulaşmalarında kritik rol oynar.